Ses bir iki.
Sız bir şiirdir. Başlığı gözyaşımla ıslanan. Harflerini yüreğimde tutuşturduğum. Beyaz gömleğimin mendil cebinde güneşi hıçkırıklara boğan. Her kopan yaprağın sırtında yollarına dökülür hüzün. Yeşile giyinen yaprakların hışırtısı dağlarda yankılanır kardeşimin çığlığında.
Bir çocuk annesinin kucağında yarı uykulu, oyuncağını düşürür gece yarısı, emanet bırakır yıldızlara. Hep uykusunda arar tekerleği kaybolmuş kamyonunu, ayrılıkların arasında kaybolur. Yüzün güzelleştirsin ezgileri, çoğalan umuttan sesini sökmek zor. Aksar ezgiler yüzüne bakmadan, umut sesine tüneyen bir garip kuş, uçurma.
Şiirler tekleyen yüreğinden bahsetmez. Yad ellere gönderme yüreğini. Giderse dönmeyebilir fırtınalı havalarda. Tipiler emer ışığını. Yasını bile tutamazsın sevdanın. Kim misafiri değil ki bu sokakların.
Ellerin kimin avuçlarında sevinci yakalar? Kirpiklerin nerede dinlenir? Hangi dağın yamacında soluklanır yorgun yüreğin? Hangi akşamın karanlığında erir gölgen? Kim alnından öper gül kokarken perçemi? Nesine hayransın bu meyhanenin? Hangi pırıltı güneşin batışıyla kaybolmaz? Hangi kalabalık sesini kaybetmez uçurumlarda?
Emanetler bir bir sökülür bedenlerden. Belki anlıktır ömrümüz, yetmez salavata. Saksıya dökülür toprağımız. Belki yaramaz bir çocuk koparır, kırmızı rengine ulaşmadan sardunya. Bir annenin ellerinde hıçkırıp ağlar. Dokunup dizelere binlerce yüreği kendine katar. Dokunup dizelere binlerce yüreği kendine katar.
Evet değerli dostlar, Yananlar Güneş Olur şiir dinletisine tekrar tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu haftaki ana temamız sevgili üstadım Bayram Kaya'nın şiirleri olacak ve onun bu eşsiz şiirlerinden bir örnekle başladık. Öyle ki şiirlerinde Hazreti İbrahim'e su taşıyan karıncanın esintisini görürsünüz. Öyle ki emeğin, hakkın ve hukukun yanında Spartaküs'ün isyanını görürsünüz. Öyle ki şiirlerinde parmaklarıyla sokaklara şekil veren, elleriyle, yüreğiyle, emeğiyle insanlığa bir anıt gibi dikilen ezgileri, mısraları görürsünüz. Bu güzel dosta, bu güzel üstadımıza sizlerden bir alkış istirham ediyorum efendim.
Tüm gönül dostlarını en derin duygularımla selamlıyorum. Hayali'nin Bayram Kaya hakkındaki güzel yorumlarından sonra bana sadece e, biyografisini okuyabilmek düşer. Daha güzel kimse açıklayamaz herhalde. Bayram Kaya bin dokuz yüz altmış bir Çan-, Çankırı doğumludur. bin dokuz yüz yetmiş dörtte on üç yaşında Çocuk Esirgeme Kurumu'nun çıkardığı Çocuk ve Yuva dergisinde ilk şiirleri yayınlandı. yetmiş dört yetmiş beş yılında Çankırı Atatürk Ortaokulu'nda Kültür Edebiyat Kolu Rehber Öğretmeni Cafer Öztürk önderliğinde öğrencilerin şiir ve yazılarının sergilendiği Sunu isimli Kültür ve Edebiyat dergisinde sekiz sayı boyunca şiirleri yer aldı. Dik ve taşkın dizeleri yüzünden Konya Avşar kasabasında en genç sürgün olarak başlayıp Niğde, Çankırı ve en son Ankara Tuzluçayır Lisesi'nde orta öğrenimi tamamladı. bin dokuz yüz doksan bir yılında bilgisayar programcılığını bitirdi. Grup Kutup Yıldızı bin dokuz yüz doksan altı yılında yayınlanan Kaderi Yazan Yürek isimli şiir kitabından Yürek Çığlığı isimli eserini Durmak Yok kasetinde besteleyip seslendirdi. Dizgi, düzeltme ve yayıncılığa Mehmet Ali Baştüjen'in yanında kendi aktüel kalıtsal çoğul söylemler seri yazınlığı dergisinde başladı. İlk öykü, öykü kitabı olan Umuda Selam iki bin yılı ve Genç Şairler Antolojisi kendi yayınları bünyesinde iki bin bir yılı yayınladığı çalışmaları arasındadır. Zeytin Dalı Türküler isimli şiir kitabı iki bin dört yılında kurduğu Alternatif Sanat Yayınlarından çıktı. İlk sokak imza günlerini iki bin yılında başlatan Bayram Kaya, bunu gelenekselleştirerek her yıl açık alanlarda özgür, özgün şiir ve müzik dinletileri sunarak şiirin yaşamın kalbinde akması için mücadelesine devam etmekte. Şiirleri özgün müzik besteci ve yorumcularından Yavuz Can Polat, Gürsel Erel Diken, Metin Yılmaz, Gülseren Kılıç, Erbay Ulupınar, Ali, Sıra, Ali Rıza Sarıkaya, Süleyman Kutlu, Hamit Çavuş, Can Ünver, Tekiner Aksoy, Selçuk Balcı, Balcı ve Grup Kutup Yıldızı gibi değerli müzisyen sanatçılar tarafından bestelenip yorumlandı. iki bin iki bin bir yılında Halk Şıkları'nın Sesi Kültür Sanat Edebiyat Dergisi'nin editörlüğünü ve yayın yönetmenliğini sürdürdü.
Asem, Alternatif Sanatsever Edebiyatçı, Halk Ozanı ve Müzisyenler Derneği'nin Genel Başkanı olan Bayram Kaya, evli ve üç erkek evlat sahibidir. Alternatif Sanat Dergisi yayın evinde dizgi, tasarım ünitesinde onlarca şiir, ülk, öykü, deneme, roman kitabını sanat ve edebiyat platformuna editör olarak hazırlayıp sundu. Çalışmalarına devam etmektedir. Teşekkür ediyorum gene geldiğiniz için. Biraz uzun oldu ama.
Evet değerli dostlar, hani derler ya, insan vardır, akrep yuvalarına dahi zeytin dalı taşır. İnsan vardır, Neron gibi şehirleri ateşe verir. Biz yüreğinden, dilinden, mısralarından zeytin dalını eksik etmeyen sevgili Bayram Kaya Üstadıma bir alkış daha istiyorum. Gözüm bağlamışlar gonca gülüyle, ırağı seçemem, yakın gel yakın. Sözüm bağlamışlar uzun yol ile, derdimi açamam, yakın gel yakın. Hasretin yaramı bin bire biçti, aşk olsun feleğe ayrılık seçti. Sevdan iliğime kanıma geçti, ben senden geçemem, yakın gel yakın. Vücuduma tüm acılar ekilse, gözlerime kızgın dağlar çekilse, Azrail de başucuma dikilse, zamanı biçemem, yakın gel yakın. Umutlarım dip deryaya konulsa, bayramdan bayrama adım anılsa, dudağıma abı hayat sunulsa, ben sensiz geçemem, yakın gel yakın, yakın gel yakın diyor hocamız. Evet değerli dostlar, bizim programımızın bu akşamki ana teması sevgili Bayram Kaya ve şiirleri olacak. Fakat siz değerli konuklarımız istediğiniz şiiri, istediğiniz türküyü seslendirebilirsiniz. Size öyle bir mecburiyet yüklemiyoruz. Ve şimdi şiir dinletilerinin bir babası oldu. Her yerde bir baba gezer ya. Bizim de babamız Dudayı Baba. Dudayı Baba, sizden bir şiir alalım. O güzel alkışlarınızla tabii ki.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar. Bayram Bey başarılar dilerim. Sonuca varmanı arz ederim. Ben de buralıyım diye Bayram Bey'le bu şiirimi bir paylaşmak isteyeyim. Ee, buralıyım. Bir çadırın, bir çadırın gölgesinde yaşarım. Memleketim bura, buralıyım ben. Dolanı, dolanı dağlar aşarım. Memleketim bura, buralıyım ben. Dere benim, depe benim, düz benim. Salkım saçak, pusem pusem göz benim. İnsanlığa, insanlığa yarayışlı öz benim. Memleketim bura, buralıyım ben. Irmaklarım coş eyledi taşıyor. Gelip geçen yolcularım şaşıyor. İçerimde, içerimde nice varlık yaşıyor. Memleketim bura, buralıyım ben. Derelerim çaylarla karışır. Dudu, kumru, keklikleri yarışır. İki gönül, iki gönül bir olursa barışır. Memleketim bura, buralıyım ben. Soğuk sularından her gün içen var. Tarlamdaki ekinleri biçen var. Bir yanımdan, bir yanımdan bir yanıma geçen var. Memleketim bura, buralıyım ben. Dudahi muradım, haldan haldayım. Arıdayım, petekteyim, baldayım. Türlü türlü çiçeklerde daldayım. Memleketim bura, memleketim bura, buralıyım ben. Teşekkür ederim.
Güzel paylaşımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz Duday Baba. Usta bir kalemin şiirini yorumlamak heyecan veriyor hem de kendisinin önünde. Ee, Şiir İstemez adlı Bayram hocamızın şiirini paylaşacağım. Yüreğimde kaynar sevgi pınarı, deryası sendedir, nehir istemez. Uğruna yurt tutar şair dağları, yaşamak için köy, şehir istemez. Esmere çalarsın, aydan tenlisin, alnında tomurcuk, gülden benlisin. Bin genç kız içinde olsan bellisin, seni methetmeye şiir istemez. Rüzgarları kıskandıran hızın var, yüreğine bırakılmış sızın var. Yüreğimin derininde izin var, gençliğine ölsem kabir istemez. Gülüm yüreğinin bir yanı benli, Mevla'da yaratmış olur o denli. Konuşsak ıssızda bir senli benli, dünyalar değişir sihir istemez, dünyalar değişir sihir istemez.
Şakir Susuz hocamı bir şiir paylaşmak üzere sahneye davet ediyorum.
Arkadaşlar hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bayram Kaya arkadaşım bana kırılmasın, onun şiirini ben okuyamam. Kendisi çok daha güzel okur. Ama ben başka bir şeyden bahsedeceğim. Bayram Kaya'yla hiç arkadaşlık yaptınız mı, yol arkadaşlığı? Isparta'nın Sütçülere gittiniz mi üç gün? Salihli'ye gittiniz mi? Söke'ye gittiniz mi Bayram Kaya'yla? Ben Bayram Kaya'ya bir yanlışlık yaptım, o bana yapmadı. Bayram Kaya çok dürüst bir insan. Isparta'da Bayram Kaya'yla beraber altı kişi biletlerimizi aldık, geri geliyoruz. Yanında Bursalı bir bayan dedi ki eğer sen beni burada bırakır da bunlarla sen Ankara'ya dönersen bir daha senin adını anmam dedi. Ve bunlardan ayrıldım. Bunları saat beşte bindirdik. Beş kişi kaldılar. Bunları bu tarafa uğurladık. Biz Bursalı o bayanla beraber gece saat on ikide Adana'dan gelen arabaya bindik. Eskişehir'e kadar götürdüm. Sabah orada indim, Ankara'ya döndüm. O Bursa'ya gitti. Bayram Kaya'yla böyle bizim bir e, yolculuklarımız vardır. Bayram Kaya hakikaten çok güzel bir arkadaştır. Kendisini kutluyorum bu yönden. Ve Bayram Kaya'ya ben şimdi bir şiir okuyorum tabii sizlere de. Ben geçen sene Şişli Belediye Başkanı'nı ziyaret ettim. Mustafa Sarıgül'ü. Sarıgül'le resim çektirirken böyle resim çektiriyoruz. Kapıdan beni aynı görüştüren adam dedi ki Sayın Başkanım, başkentimiz Yeni Mahalle Belediye Başkanımız geldi, şu anda geldiler. Alıyoruz başkanımız içeri dedi. Fethi Yaşar kapıdan bir girdi ki biz başkanla böyle poz verdik, bayrağın yanında resim çektiriyoruz. Adam güldü çünkü kendisi de öyle yapmıştı. Yani Mustafa Sarıgül'e elli kitap verdim ve oradan otobüste geliyorum. Tamam mı? Şimdi geliyoruz bakalım ne oldu?
Öndeki koltukta oturan güzel. Çıkardı tokayı, saçları saldı. Öndeki koltukta oturan güzel. Ruhumu okşadı, kalbimi çaldı. Öndeki koltukta oturan güzel. Güneş gözlüğünü taktı gözüne. Mehtabı indirmiş gökten yüzüne. İzin ver başımı koyan dizine. Öndeki koltukta oturan güzel. Oh diyen kim ya?
Senin yüreğin diyor.
Kaç kere tokayı çıkarıp taktı. Taradı çevreyi, yüksekten baktı. İçime bir sevda ateşi yaktı. Öndeki koltukta oturan güzel. Araba tesiste mola verince, gözler üstündeydi yere inince. Yandım gençliğime seni görünce. Öndeki koltukta oturan güzel. Yasladı koltuğu, yattı geriye. Az daha gelseydi keşke beriye. Sorsam söyler miydi böyle nereye? Öndeki koltukta oturan güzel. Her halinden belli sevgiyi tatmış. Beni erken, onu çok geç yaratmış. Kim bilir kaç susuz peşine katmış. Öndeki koltukta oturan güzel, öndeki koltukta oturan güzel, oturan güzel. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Şakir Susuz hocama teşekkür ediyoruz. Şimdi e, şiirleriyle yüreklerimize şekil veren üstadımız Bayram Kaya'yı sahneye davet ediyorum. Kendisinden bir şiir dinlemezsek olmaz.
Şiir yazanlar, şiir söyleyenler, şiir okuyanlar sahi insanlardır. Sahi insanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben e, dün mezarının başında ona bu demokrasi mücadelesinden vazgeçmeyeceğiz dedim. Ethem'e atfettiğim çocuk şiirini sizinle paylaşacağım. Masum gözlerin çalıyor cesaretimi çocuğum. Taşkınlığımın son çırpınışı bana kalıyor. Yeşil yanım sende ışkın sürerken, mıhlayıp gövdemi dudaklarında kirpiklerimle, sen yürü yemyeşil dünyama, güçlü kollarında aldırmadan fırtınalara. Gün gelir ben de devrilirim, düşer kalırım boylu boyunca bulvarlara, alnımda harcanmamış son ışıklarıyla akşama.
Ucu bayraklı dal olsun kolların ellerinde. Ellerine yakışır ellerim Ethem'im. İçinde sıkılı avuçlarımın yalansız bir dünya. Hoyrat ellere bırakma. Ateşlere alırım dediğim. Kendimi bildim bileli parmaklarım şekil verdi alevlere. Bir gözyaşım neyler ki Ethem'im, içimde tutuşan okyanuslara. Küçücük dünyanı sersen dumanında kaybolur. Yanmayanlar yıkılır, bunu bil Ethem'im. Yananlar güneş olur. Yananlar güneş olur. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim Metin Yılmaz Gimsa T V'de program yaparken onun konuğu olmuştu. Yolda gidiyoruz. Benim çok kötü bir araba var. Sanki sıcak suda kaynatmışsın da öyle çıkarmışsın. Böyle bir arabamız var. Yolda yağmura tutuldu. Tavan delik olduğu için su içeri sızıyor. Metin abinin üstü allak bullak oldu. Ya diyor ki yağmur o kadar çok yağıyor ki içeri sızıyor. Bilmiyor ki tavan delik. Neyse vardık Gimsa T V'ye. Bak dedim Metin abi, benim ilk televizyon programım. Bana zar zor sorular sorma. Ne soracaksan şimdi burada sor. Yok dedi, sana ne soracağım dedi. Vardık işte biraz geç kalmakla birlikte yönetmenden biraz azar işittik falan. Metin abinin sorduğu ilk soru, Hoşbeş'ten sonra, Metin abi dinliyor musun? Sorduğu ilk soru. İşte şairim, hoş geldiniz. Şairim dediğin için teşekkür ederim de sonrası için değil. Hoş geldinden sonra ya dedi, muhabbet hakkında ne düşünüyorsun? Bize ne söylersin? Hoppala. Ya bir sağıma baktım, bir soluma baktım. Ne Münker, ne Nekir, ne İzzet, ne Bayram abi, kimse yok. Yardım edecek kim? Ya ne demek? Muhabbet de ya, muhabbet çok e, ucu açık bir olay. Yani ben neresinden gireyim? Neyse dedim ki Metin Yılmaz dedim, en güzel muhabbet şiir okumaktır. Ben size bir şiir okuyayım, böyle kurtardım paçayı. Güya bana zor soru sormuyordu. Şuna bağlayacaktım. Yine bir televizyon programında biz albüm çıkarmışız. Üstadımızın şiirinin ismiyle Yananlar Güneş Olur diye. Ya dedi ki bu yananlar güneş olur ne anlama geliyor? Metin abi dedi. Tabii ben de önce ya yananlar güneş olur ne anlama gelir diye kafamda bir şey tasarlamıştım. Dedim ki Metin abi, Mevlana'lar, Yunus Emre'ler, onlar yaşarken yaşantıları boyunca yeryüzünde heba ve heveslerini yaktılar. Heba ve heveslerinin peşinden gitmediler. Gerçeği arzuladılar ve o gerçek peşinde gidip bize miras bıraktılar. Yüzyıllar geçse de onlar o zaman yandılar ama şimdi günümüze güneş oldular, çağlara güneş oldular dedi ve o sınavı geçmiştik diyorum.
Şimdi sevgili Seyit'ten bir türkü.
Varıp giden baba yurduna, ay benim o köylerde çok alacağım var. Orada tutuldum gönül derdine. Ben giden benim o köylerde çok alacağım var. Vay benim odalarda çok alacağım var. Ayağıma diken batar ağlardım. Kayış yoktu kardeş ben için bağlardım. Ah bulanıp çaydım da deli çalardım. Ben giden benim o köylerde çok alacağım var. Vay benim odalarda çok alacağım var. Kızıltuğum dönüş oldu geriye. Şimdi bakıyorum da kardeş nereden nereye. Ah çekeceğim kafada basacağım mermiye. Ben giden benim o köylerde çok alacağım var. Vay benim odalarda çok alacağım var. Çekeceğim kafayı da basacağım mermiye.
Paylaştık tek beden. Uzun saçlarına dolandı yüreğim. Ne biz var ne biz yok ortaya koyduk. Felaket parasızlığımız bir kıvılcım olsun. Eksiltmedi sevdamızdan, çoğaldık. Karlı dağlardan aşırdık hayallerimi. Seyhimin toprağına döküldü sevincim, bire bin. Ankara'da kaç kez uğurladım seni. Yanan ellerimde aşkın sımsıkı tutarak sıcaklığını. Gözlerim senden önce indi Elazığ'a, yanı başında yürüdü. Tabipler iş hanını geçerken, sen annenle kucaklaşırken kar almaya çıktım Harput'a. Güzel günlerin kulağını çınlattık hep. Parlak güneşin yüreğine düşürdük hıçkırığı. Gözü daldı hep mavi göğün. Kavuşmanın heyecanıyla morardı benimle bir.
İşte tabakta peynir gibi ay, tavanda yumurtanın sarısı güneş. Bardaklarım denizde kum tanesi pırıl pırıl. Sen dokununca cam olacaklar. Çiçekler takayım gel uzun zülüflerine bademlerden. Mor menekşem. El ele gezmenin tadına bugünlerde varılır. Dolu vurur çiçeklere belli olmaz. Sakın gecikmeyesin, bahar beklemez. Sakın gecikmeyesin, bahar beklemez.
Sevdin ama neler ettin? En sonunda yarim bana geldin ama neler ettin? Geldin ama neler ettin? Ya sen bana neler ettin? En sonunda yarim bana geldin ama neler ettin? Ya sen bana neler ettin? Çevirdin beni harmana, karıştım toza dumana. En sonunda yarim bana geldin ama neler ettin? Geldin ama neler ettin? Ya sen bana neler ettin? En sonunda yarim bana geldin ama neler ettin? Ya sen bana neler ettin?
Bırak çınarın peşini, sevdaya salma başını. En sonunda gözyaşımı sildin ama neler ettin? Sildin ama neler ettin? Yar sen bana neler ettin? En sonunda gözyaşımı sildin ama neler ettin? Yar sen bana neler ettin?
Bundan dolayı. Ve Bayram Kaya'dan bir şiir daha, Bir Nur indi yüreğime. Bir nur indi yüreğime, geçmişimi sildi pire.